Herkese günaydın. Emlak Dünyası programı başlıyor. Bugün yine çok değerli konuğum var. Hemen kendisine hoş geldin demek istiyorum. İhlas Yapı Satış ve Pazarlama Direktörü sevgili Mehmet Erhan Değerli. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Daha önce de programımıza katılmıştınız ve çok keyifli ve çok bilgi dolu bir yayın olmuştu. Eminim ki çok daha iyisini bugün birlikte beraberce masaya yatıracağız. Sektörü konuşacağız. Gayrimenkul aslında tek işimiz bu. Fakat o zamandan bu zamana neler değişti? Özellikle gayrimenkul hala bir yatırım fırsatı mı diyerek başlamak istiyorum.
Gayrimenkul her zaman olduğu gibi bir yatırım aracı. Hem sağlam, hem güvenli, hem de risksiz, çok kazandıran bir yatırım aracı. Bir manada insanlar tasarruflarını değerlendirmek için gayrimenkule yöneliyor. Ama yatırım aracı olarak bildiğiniz gibi yatırım, yatırdığından daha fazlasını kazanmak demektir. Uzun vadede gayrimenkul her zaman kazandırmıştır. Son 5 yılı istatistik bilgiler şöyle. Döviz %6 oranında katlamış. Özür diliyorum, döviz 6 kat artmış. Altın 7 kat artmış, borsa 8 kat artmış ama gayrimenkul tam 10 kat artmış. Hele doğru bölgelerde, iyi markalarda, güzel lokasyonlarda yapılan gayrimenkul yatırımları 11 kat, 12 kat, 13 kat artmış. Kısa vadelerde belki faiz, belki fon, altın ya da döviz bir şeyler getiriyor olabilir. Ama uzun vadede risksiz en güvenli liman gayrimenkul. Güzel noktalarda iyi gayrimenkul, iyi yatırım, iyi kazandırıyor.
Kesinlikle. Aslına bakarsanız işte dolar, euro, işte birçok böyle yatırım araçları, işte bitcoinler birçok şeyle kıyaslanabiliyor. Dediğiniz gibi bu konuda hiç açık ara vermeden, yani her istikrarlı bir şekilde riske sokmayan tek şey elinizdeki tapular oluyor. Yani net bir şekilde. Borsa anlık yapabilir, işte bu anlık kazançlar bir taraftan da anlık düşüşlere de sebep oluyor. Fakat gayrimenkulle aldığınız zaman her zaman rahat bir şekilde uyuyabiliyorsunuz.
Gayrimenkulü iyi noktada almak çok önemli. Bunu biraz açmak istiyorum.
Tabii.
Biliyorsunuz şu anda en çok faiz konuşuluyor, fonlar konuşuluyor. Dövizde bir beklenti vardı, bunun olmadığı görüldü. Hatta dövizin son birkaç aydan beri artmanın ötesinde durağanlığın hatta gerisine düşüp gerilediği görülüyor. Altında keza zikzak devam ediyor. Borsayı biliyorsunuz, çevrenizde mutlaka borsada olanlar vardır.
Tabii.
Şu hisse senedi şöyle, bugün mü almak lazım, bugün mü satmak lazım? Hep onlarla meşgul oluyor. Oysa insanların bir kısmının bu yatırımlarını biz anlayışla karşılıyoruz. İster bankada, mevduatta, fonda olsun, ister dövizde, ister borsada olsun. Gayrimenkule şu anda geçmek için tam zamanı. Bir süreden beri durağan bir piyasa vardı. %69 Mayıs ayı enflasyon rakamları, yeni enflasyon rakamlarıyla %75'e çıkmışız.
%75 enflasyonun yaşandığı bir noktada gayrimenkulde bir süreden beri fiyat artışları bu enflasyon oranında artmıyor. Ama şunu görüyoruz. Bankalar mevduat faiz oranlarını kısa vadelerde yüksek tutmakla beraber uzun vadeye doğru 6 aya 1 yıla doğru aşağıya doğru çekmeye başladılar. Bu gösteriyor ki önümüzdeki birkaç ay içerisinde enflasyon en tepe noktasını gördüğü ifade ediliyor. Şu andan itibaren geriye doğru giderken faiz oranlarında beklenti yazın ortalarından itibaren geriye doğru düşmesi öngörülürken hemen gayrimenkule geçmek için, doğru adrese doğru yönelmek için çok kazanmak adına tam bir fırsat. Gayrimenkul Türkiye'de çok kazandırıyor. Bunu çocukluğumuzdan beri annelerimiz bizi yetiştirirken, kulağımıza ninni gibi söylerken, aman oğlum bir dikili ağacın olsun, yeter ki senin olsun, bir çakıl taşın olsun, senin olsun derken hayatın içerisinde bunu yaşayarak anlıyoruz.
Aynen.
Ancak gayrimenkul sadece bir yatırım aracı olarak değil, barınma insanın temel ihtiyacı. Barınmak için bir konuta, bir eve ihtiyacınız var. Türkiye'de ise ne yazık ki yaşadığımız, hatırlatmak istemediğimiz son bir yıl önceki depremde anlıyoruz ki bu çok önemli bir ihtiyaç.
Deprem.
Bir de modern hayatın gerekleri var. Bunları da karşılamak bize, hanımımıza, kardeşimize, annemize, babamıza bir ihtiyaç haline gelmiş durumda. Güzel bölgelerde modern konutlara geçmek, inşaat tekniği olarak depreme dayanıklı, yeni teknolojilerle yönetilmiş konutlara geçmek hem bir ihtiyaç, hem bir yatırım, hem bir kazanç.
Kesinlikle öyle güzel özetlediniz ki gerçekten üzerine söyleyecek hiçbir şey de bulamadım. Kesinlikle katılıyorum harfiyen. Peki konut kredilerindeki yüksek maliyet inşaat sektörünü çok ciddi bir şekilde etkiliyor. Hatta birçok müteahhit bundan dolayı hakikaten de dönemiyor. Yarım kalan inşaatları da görebiliyoruz ve bu konuda mağdur olan alıcı adayları da var. Şimdi markalı proje olmanın gerektirdiği birçok artıların olduğu gibi bir taraftan da hani bunu maliyete yüklemek veya sizin bu konudaki izlemiş olduğunuz yol nasıl ki hem mutlu müşterileriniz, mutlu alıcılarınız var ama bir taraftan da sektörü döndürüp kar da elde etmek zorundasınız.
Bahsettiğiniz gibi konut kredi maliyetlerinin, yani mortgage kredilerinin yüksek faiz oranlarından dolayı erişilebilirliği çok zorlaştı. Bunun önünü açmak için markalı konut projeleri bir taraftan büyük bir çarkın içerisinde üretim yapıyorlar. En beraber çalıştığımız arkadaşlarımız, mimarlarımız, mühendislerimiz, ustalarımız, işçilerimiz bir çark dönüyor. Bu çarkın içerisindeki onu durdurmadan devam ettirmeniz lazım. Satışın devam etmesi için madem bankalarda krediye erişim zorlaştı, buna alternatif çözümler üretiyoruz ve bunlarla müşterimizi memnun ediyoruz. Bunlardan birini hemen bahsetmek istiyorum. Bizim konutlarımızı vaat ettiğimiz, taahhüt ettiğimiz sürenin tam bir yıl evvelinde bitirdik. Bunun altında yatan neden satışlarımızın güzel olması, iyi satışlar yapmamız, insanların bizim konutlarımızı tercih etmesi.
Hı hı.
Markalı konutların zaten en çok kazandırmasının nedeni doğru lokasyonlarda iyi projeler üretmeleri. Biz şu anda bitmiş konutlarımızı Krediye ulaşma zorluğu olan ailelerimiz için %20'sini nakit olarak ödediğinde anahtarını noter huzurunda yaptığımız işlemle teslim ediyoruz. Geriye kalan %80'lik dilimi ise 36 ay, 72 ay vadelendiriyoruz.
Hı hı.
Türk lirası bazında 1.29 oranıyla ya da 2.55 oranıyla vadelendiriyoruz. Düşünün, eğer fondaysanız, eğer bankadaysanız, eğer altında veya dövizdeyseniz, orada bir beklentiniz varsa bunu anlayışla karşılıyoruz. Bize ürettiğimiz ürün, tapusu hazır, iskanı alınmış, anahtarı elinizde olan ürünün %20'sini ödüyorsunuz. Beklentileriniz yine beklemeye devam edin. Eğer istediğiniz noktaya, fonda, altında, dövizde neredeyse yatırımınız o noktaya geldiğinde hemen oradan çıkın. Bize olan taksitlerinizi 36 ay, 72 ay, hatta ve hatta mortgage kredisi kullanıyorsunuz 120 ay öderken bize geri dönün ve deyin ki benim geri kalan ödememi taksitlendirmiştiniz ya, ben bu noktada onların tamamını nakden ödemek istiyorum.
Evet.
Biz size nakit indirimi yapalım, tenzilat yapalım, vadelendirilmiş senetlerimizden indirim yapalım ve hemen sizin borcunuzu kapatalım.
Müthiş bir fırsat.
Bu müşterilerimize çok cazip geliyor. Hem bitmiş bir ürünü anahtarını teslim alıyor. Eğer bir yatırımcıysa çok güzel. Ben bu evi zaten çok kısa zamanda daha yüksek fiyatlarda şöyle değerlendiririm diyebilir. Kiraya verebilirim diyebilir. Hayır, ben İstanbul'da yaşıyorum. Isparta Kule zeminiyle, ortamıyla fevkalade bir yer. Hem bu kadar güzel bir konut, bu kadar güzel işçilikle, bu kadar güzel malzemeyle inşa edilmiş. Ben burada oturmam lazım. Ailemin buna ihtiyacı var deyip gelip oturabilir. %20'sini vererek geri kalan %80'ini, sektörün içerisinde olduğunuz için çok rahat ifade ediyorum.
Hı hı.
%80'ini taksitlendiriyoruz.
Müthiş.
Türk lirası bazında taksitlendiriyoruz. Dövize endeksli değil. Hem de enflasyonun %69, faizlerin %51 olduğu bir ortamda çok düşük maliyetlerle vadelendiriyoruz.
Aslında kira öder gibi sizin taksitlerinizi ödeyip ve anahtar teslim içeri girmiş oluyor. Çok olağanüstü bir fırsat bu.
Bitmiş daire olması bir avantaj. Bu arada bölgeyle ilgili olarak biz konut firması olarak aynı bölgede 10 proje ürettik.
Çok.
Alan insanlar memnun olduğu için birinci sitemizde oturanlar keyif aldıkları, vaat ettiğimiz, taahhüt ettiğimiz her şeyi yerinde görüp beğendikleri için ikinci sitemizi yapabildik.
Harika.
İnsanlar ikinciyi görüp üçüncüyü, üçüncüyü görüp çevrelerinde dördüncüyü, beşi, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10 o bölgenin kazandırdığını görüyoruz. Alan insanlar mutlu olduğu için yenilerini yapma ihtiyacı duyuyoruz. Şu anda 11. projemizde inşa ediyoruz.
Müthiş.
Eğer müşterimiz derse ki evet siz şişirilmiş rakamlarla değil, reel rakamlarla, piyasa ölçüsünde rakamlarla bize bitmiş daireyi takdim ettiniz. Ama benim buna gücüm yetmedi. Topraktan, inşaattan olsun başka bir konutunuz yok mu? Başka bir projeniz yok mu? Hemen aynı bölgede inşaatı devam eden Bizim Evler 11 projesini söylüyoruz.
Kaydırıyorsunuz. Güzel.
Dolayısıyla karşımızdaki Müstakbel müşterimiz geldiğinde iyi bir markadan, iyi bir lokasyondan, iyi işçilikle, iyi planlanmış, iyi malzemeler kullanılmış bitmiş daireyi alabilir.
Güzel.
Yahut inşa halinde daireyi alabilir. Bunun maliyetini ise şu anda kendisinin yatırım aracı olarak gördüğü, nerede park ettiyse orada devam ederken bize sadece %20'sini verip geri kalanını Türk lirası bazında taksitlendirebilir.
Peki o zaman nerelerde var? Biraz ekran başındaki insanlar bu konuda heyecanlanmış olabilirler. Hangi bölgelerdesiniz ve metrekare birim fiyatları ortalama nedir? Yani şu anda bütçesi uygun olup olmadığını da birçok kişi bu konuda anlayabilir. Ortalama metrekare yani başlayan fiyatlarla diyebiliriz.
İstanbul'da devlet yatırımlarının en yoğun olarak bir araya geldiği yüzük taşı olarak adlandırılan Ispartakule bölgesindeyiz.
Güzel.
Bahçeşehir'deyiz.
Güzel.
Bu mıntıkada hem Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlantı hem TEM Otoyolu'nun hemen çıkışında 1,5-2 dakikalık bir mesafede sitesine, evine varabilir. Hem de zemin yönüyle İstanbul'a göre biraz daha gönlü rahat, ferah bir mekana bulunan Ispartakule'deyiz.
Çok güzel.
Çevrede sanayi yok, bacalı sanayi olmadığı için hava çok temiz. Bu arada ta Abdülhamit Han zamanında bundan 100 yıl önce yapılan tren yolu hemen önümüzden geçiyor. Şu anda orası hızlı trene entegre ediliyor. Dolayısıyla bir tarafta tren var, bir tarafta otoyol var, bir tarafta planlanan ve yapımı devam eden İstanbul Boğazı Kabataş'tan başlayıp Mecidiyeköy'den, Mahmut Bey'den gelen metro var. Bunların hepsinin, bu aksların bir araya geldiği bir noktadayız. Bu arada bir zaman planlanan fakat ülkemiz menfaatine olur ya da olmaz Kanal İstanbul olarak planlanan bölgenin de hemen yakınındayız.
Çok güzel.
O bölgede insanlara kazandırdığımızı gördüğümüz için yoğunlaşmış olarak projelerimizi orada devam ediyoruz.
Çok yakın.
Bunun haricinde yapmış olduğumuz diğer bölgelerdeki projelerimiz var. Onlar da sonuçlandı, onlar da devam ediyor. Yeni arayışlarımız da devam ediyor. Ama şu anda en başta ifade edebileceğim hem bitmiş konutlarımızı gelip yerinde katına, bloğuna, cephesine çıkıp bakabilecekleri, anahtarı çevirip içeri girdiklerinde gördükleri malzemeyle parkesinden kapısına, kapı kolundan evyesine kadar her şeyiyle görüp tamam bu evi beğendim diyebilecekleri Ispartakule'deyiz.
Müthiş.
Ve inşası devam eden, fiyatı onun birazcık daha altında olan Bizim Evler 11 projesi, ikinci projemizde yine aynı bölgede aynı şekilde devam ediyoruz.
Harika. Ortalama metrekare birim fiyatlarımızı ne diyebiliriz? Yani bir 100 metrekare bir daireden de gidebiliriz veya diyebilirsiniz ki şu fiyat aralığında başlıyoruz.
50 bin lira ile 60 bin lira fiyat aralığında.
Yani bir 100 metrekare bir ev dediğimiz zaman 5 milyon TL mi diyorsunuz?
100 metre ortalama olarak 50 bin lira ile 60 bin lira arasında metrekare birim fiyatımız var.
Ortalama.
Bu dairemizin fiyatına İçerisindeki malzeme kalitesi planlaması 132 metrekare 2+1'ler, 170 metrekare 3+1'ler, 220 metrekare 4+1 daireler. Kaliteli, lüks, konforlu, modern hayatın gereklerini ihtiva eden genişlikte balkonlarıyla, geniş balkonlarıyla, büyük balkonlarıyla tam bir yaşam alanı.
Tam bir yaşam alanı aslında. Örnek vermek istiyorum. 100 metrekare 5 milyon TL örneğinde. Bu bir ortalama bir örnek. %20 istediğinizde 1 milyon TL nakit verecek. Geriye kalan 4 milyon TL işte 36 ay, 72 ay gibi taksitlerle TL bazında, dolara endeksli değil. Doğru değil mi? Üzerinden tekrar bir geçmek istiyorum.
Çok güzel, çok güzel. Aynen söylediğiniz gibi.
Ve diyorsunuz ki geri görecek, seçecek, hemen anahtarın çevirdiği anda içerisine yerleşebilecek ve sonra da bize ödemelerini yapacak.
Ve bu ödemelerini yaparken istediği zaman eğer faizler aşağı inerse bankaya müracaat edip şu anda 3-10 vade oranıyla 120 ay bizim projelerimize konut kredisi bankalar kullandırıyorlar.
Hı hı.
Ama müşterimiz bu biraz yüksek dedi. Sadece %20'yi ödedi. Taksitlerini yaptı. Taksitler devam ederken 5 ay sonra olabilir, 10 ay sonra olabilir, 1,5 yıl sonra olabilir. Konut faizleri, kredi faizleri aşağıya doğru indi. Müşterimiz heyecanlandı ve geldi, dedi ki size olan kalan borçlarımın tamamını bankaya çevirmek istiyorum. Finans kurumuna götürmek istiyorum ve ben bundan sonra mortgage kredisiyle bu size olan borcumu kapatacağım. Biz hemen o taksitlendirilen tutardan ana parayı tenzil ediyoruz. Ana paraya geliyoruz ve bankada zaten tapusu hazır, iskanı alınmış, içinde oturduğu birinci sınıf kalitede harika bir daire.
Güzel.
Bankadan kredisini kullanıp artık onun üzerine 120 aylık ödemesini bankaya yapabiliyor. Burada bir konuyu arz etmek istiyorum.
Tabii.
Bir denge, tahterevalli gibi düşünün, bir terazi gibi düşünün lütfen. Faizler yukarıya doğru çıktığında ister istemez alım geriliyor, talep azalıyor ve fiyatlar geriye doğru gidiyor.
Zayıflıyor. Evet. Doğru.
Bizim sektörümüzde bu bütün müteahhitler için geçerlidir. Bir süreden beri faizler yukarıda, oranlar yukarıda olduğu için fiyatlar geride. Faizler aşağıya doğru indiğinde, konut kredisine erişilebilirlik arttığında bu defa ister istemez talep patlaması oluyor. Çok fazla talep olunca arz, stoklar eriyor, azalıyor ve fiyat yukarıya doğru gidiyor. Bu denge içerisinde biz diyoruz ki şu anda gayrimenkul için tam alım zamanı. Çünkü faizler çok yukarıda, fiyatlar bir süredir aşağıda.
Doğru.
Bakın %69, %75 enflasyon rakamları. Şu anda alırsanız faizler inmeye doğru başlıyor. Biz bankalarla görüşmemizde 3 aylık mevduata ya da 3 aylık oranlarıyla 1 yıllık oranlar arasındaki farkı görüp soruyoruz. Banka müdürleri diyorlar ki faizler aşağıya doğru inecek. Ondan dolayı 1 yıllık mevduata daha az faiz veriliyor ya da daha az kar payı veriliyor. Bundan dolayı şu anda faizler yukarıdayken, fiyatlar ise aşağıdayken burada almak Kısa zaman sonra devletimizin öngördüğü program çerçevesinde faizler aşağıya doğru inmeye başladığında fiyatlar hızla yukarıya doğru çıkarken sizi karlı kılacaktır.
Evet, çok güzel bir örnekle anlattınız. Öyle güzel bir şekilde net, yani hakikaten de şu an faiz oranlarının artmasından dolayı alım gücü zayıfladı ve bundan dolayı köpürülmüş aslında manipüle edilmiş rakamlar otomatikman aşağı iniyor. Gayrimenkul almak için doğru bir zaman ama zaten siz diyorsunuz ki bizde şişirilmiş köpük rakam zaten yok. Bizdeki şartlar çok açık, net ve şeffaf. Dolayısıyla da zaten dışarıdaki şu anda 5.34 kredi faiz oranları değil 1.29 dediniz. Zaten kendi bünyenizde bankasız siz insanları konut sahibi yapıyorsunuz.
Bu arada biz bu projelerimizin bir kısmını Türkiye'nin en büyük konut markası, konut üreticisi markası TOKİ ve Emlak Konut. Emlak Konut'la beraber yaptık. Emlak Konut birkaç gün önce kendi projelerinde 1.29 vade oranıyla 72 aylık büyük bir kampanya başlattı. Biz de bu uygulanan kampanyayı aynen kendi projelerimizde tatbik ediyoruz. Yani 1.29 vade oranıyla 72 ay hem de hazır konutta, bitmiş konutta, anahtarını hemen alacağınız konutta bizden alabilirsiniz. Az önce bahsettiğimiz gibi dilediğiniz zaman ya park ettiğiniz fondan çıkabilirsiniz ya da kredi kullanıp krediye taşıyabilirsiniz. Faizler aşağıya doğru indiğinde eğer şu anda sizin için yüksekse buna da varız. Bir şey daha bahsetmek istiyorum.
Buyurun.
Konut alıcısı yıllar içerisine geriye doğru baktığımızda gerçekten bu saydığımız yatırım araçlarına göre en fazla kazandırdığını biliyor. İyi lokasyonlarda iyi projeleri takip ediyor. Biz onun için aynı bölgede 11. projemizi yapıyoruz. Tek problem enflasyon değil, tek problem krediye erişilebilirlik değil. Sizin eğer bir itibarınız varsa o paradan daha önemli. Biz şu anda inşaatlarımızı nasıl devam ettirebiliyoruz? İtibarımızdan dolayı, alan insanlar memnun olduğundan dolayı. Bir konuya daha bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
Şişirilmiş rakamlar çok net, homojen bir piyasadayız. Bu piyasada az ilerinizde başka bir konut satılıyor. Az ilerinizde sizin yaptığınız başka bir konut satılıyor. Ya da baktığınız zaman ikinci el piyasa belli. Eğer bir rakam şişirilmişse siz hemen yan tarafa baktığınızda bunu görebilirsiniz. Ama şişirilmemiş büyük markalar için konuşuyorum. Kaliteli, adına yatırım yapan büyük şirketler için konuşuyorum. Şişirilmiş bir rakamla piyasada zaten oyun oynayamazlar, zaten iş yapamazlar.
Kesinlikle öyle.
Biz bir vücuduz.
Kesinlikle öyle.
Vücudun içerisindeki bütün çarklar eğer doğru çalışırsa karşı taraf onu hissediyor. Onun sağlıklı olduğunu görüp onunla devam ediyor. Bundan önceki projemizi tam bir yıl erken teslim ettik. Taahhüt ettiğimiz süreden bir yıl evvel teslim ettik. Bunun tek bir nedeni var.
Olağanüstü bir başarı.
O da doğru çalışmak, işini iyi yapmak, güzel çalışmak. Alan insanların kazandırması size güç veriyor. İtibar paradan çok daha kıymetli. O insanlar sizi takip ediyor. Yeni projelerinize de enflasyon yüksek olsa da, kriz olsa da insanların alım gücü evet azaldı ve zorlaştı. Ama siz yeni projelerinizde de aşkla, şevkle, heyecanla başlıyorsunuz ve devam ediyorsunuz.
Ki bu işte müşteri memnuniyeti çok önemli biliyorsunuz. Az önce birçok kez söylediniz, hatta müstakbel alıcılarımız, müstakbel müşterilerimiz dediniz. O tabir bile benim için çok çok değerli. Çünkü bir kere anlık kazanç elde etmek değil, sürekli itibar para kazanmaktan çok daha önemli dediğiniz için üzerinden geçmek istiyorum. Çünkü burada birçok müteahhitimizi ağırlıyoruz veya birçok firmayı ağırlıyoruz. Fakat burada kişi bazlı ve insanların mutluluğunun ön planda olması aslında birçok kişi için çok daha değerli. Üstelik için ödeme kolaylıkları, yapmış olduğunuz seçenekler zaten çok cazip. Birçok müteahhitte olmayan. Çünkü aslında bu da bir güç. Neden? Çünkü oradan gelen parayla dönen müteahhitler var. Yani ancak diyor ödememi alacağım ki diyor ben diyor işte lavaboyu yapacağım, içine gireceğim diyor. Yani hakikaten de parkemi ona göre yapacağım diyor ve bunu aleni de söylüyor. Ve şimdi karşı tarafa hiçbir şekilde güven vermezken siz anahtar teslim diyorsunuz, ödeme kolaylığı bizde, muhatabı biziz diyorsunuz. Çünkü her markalı proje de altına bu şekilde imza atamaz. Dolayısıyla da benim için şu anda çok içimde bir heyecan da yaratan bir durum oldu. Açık ve net söylemek gerekirse. Peki bir şey daha sormak istiyorum. İkinci elle ilgili departmanınız var mı? Çünkü birçok kişi bu yatırımların sonra değerlendirmek istediği zaman bu konuda da destek oluyor musunuz?
İkinci elle ilgili o kadar güzel bir müşteri profilimiz var ki, o kadar harika bir müşteri yapımız var ki zaten ona yönelik olarak inşaat yapıyoruz. Müsaade edin kısaca açmak istiyorum sorunuza tam cevap verebilmek için.
Lütfen, lütfen. Tabii.
1+1 daire yapmıyoruz. 1+0 zaten hiç düşünmüyoruz. Böyle olunca sadece aile profili geliyor.
Güzel.
Çocuklarımı ben bu sitede yetiştireceğim. Buranın sosyal tesislerinde, peyzajlarında, ortamında büyüteceğim diyen aileler geliyor. Onlar seçerek ve isteyerek benim dairemde balkon böyle olmalı, iki banyo mutlaka olmalı, evyem öyle olmalı, tezgahım akrilik olmalı isteklerini söylüyor. Bunları hep müşteriler bize iletiyor ve buna yönelik olarak proje geliştiriyoruz. 3+1 ve 4+1 yoğunluklu olarak daireler yapıyoruz. Bu yapmış olduğumuz dairelerde insanlar geldiklerinde, karşılaştıkları ortamda hem yaşayarak hem görerek satın alıyorlar. Satın aldıklarında memnun kaldıkları için biz yenisini yapabiliyoruz. Nasıl teslim olan daireyi, bitmiş olan daireyi bu piyasa şartlarında daire bitirebiliyoruz? O itibarı kazandığımız için, insanlar bu güveni duydukları, aldıkları yerden para kazandıkları için yapabiliyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla yeni projelerimizde aynı bölgede inşa ederken bunlara nasıl daha fazla kazandıracağımız şeyler, ürünler, projeler takdim edebiliriz?
Hı hı.
Bunların altyapısıyla geliştirip, üretip takdim ediyoruz.
Kesinlikle çok akıllıca. Bu arada %20'sini verildiği zaman tapu dediniz ama üzerine tabii ki ipotek oluyor. Bütün ödemeleri bittikten sonra üzerindeki şerh kalkıyor ve dolayısıyla satışa gelmiş oluyor. Her ne kadar ikinci elde de destek oluyorum deseniz de şimdi bir taraftan da şöyle bir durum oluyor. Şimdi siz bu kadar ödeme kolaylıkları sağlarken bazı uyanık alıcılar diyeceğim. O sizin müstakbel alıcı adaylarınızdan bahsetmiyorum. Bu durumu menfaate çevirip daha sonra satışı yapıp işte tiko para, nakit para da yapıp bununla ilgili de kazanç elde etmek isteyen bazı alsatçılar da ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla sizin kontrolünüzde ve himayenizde o cumhuriyeti kurduğunuzda, o gücü sağladığınızda bunun da önünü kesmiş oluyorsunuz. Çünkü zaten 3+1, 4+1 diyerek küçük yatırımcıların da önünü kesmiş oluyorsunuz.
Siz aslında aileye yönelik gerçekten oturum sağlayacak olan birinci dereceden kişilere seslenmiş oluyorsunuz.
Şişirilmiş fiyat koyarsanız bu hemen ortaya çıkar.
Doğru.
Ve siz eğer değerinde satmazsanız, değerinin altında satarsanız zaten o uyanık dediğiniz insanlar, affedersiniz o ifadeyle şey yapmak istiyorum, hemen kendine pozisyon almaya çalışıyor.
Evet, doğru. Doğru.
Ama siz değerinde satarsanız, raiçte piyasanın olması gereken rakamlarıyla satarsanız ikinci elinizde para kazandırıyor. İkinci elinizde de siz o bizim ikinci elimiz diyorsunuz rahatlıkla.
Kesinlikle öyle.
İnsanlar, herkes yeniye talep ediyor.
Evet.
Yeniyi arzu ediyor. Bizim evler birden alan bir aile mutluyken bizim evler ondan da almaya çalışıyor.
Kesinlikle öyle.
Daha yeni, daha iyi teknoloji, daha güzel malzemeler, daha modern malzemeler kullanılmış diye onu tercih ediyor. İlk elin avantajı her zaman daha çok rağbeti doğuruyor.
Harika. Son bir dakikaya girdik. Şöyle bir de kısa bir şey söylemek istiyorum. Çünkü bu konuda İhlas Yapı'nın çok bu konuda hassas olduğunu da biliyorum. KDV ve vergi konusu çok çok önemli. Her şeyi resmi yolla herhangi bir şekilde açık olmadan çok prensipli etik kurallar içerisinde olduğunu bildiğim için altını çizerek söylemek istiyorum. Çünkü bu açıda normalde biliyorsunuz devlet bu konuda inanılmaz mercek altında olan müteahhit firmalar var. Dolayısıyla siz bu konuda çayınızı, keyfinizi yaparak satışlarınızı yapıyorsunuz.
Müşterimizin verdiği kaporadan her kuruş ödemesinin tamamını banka nezdinde alıyoruz. Ve her kuruşunu sonra kendisine fatura olarak satışta, tapuda göstererek ibraz ediyoruz.
Evet.
Her şeyimiz resmi gittiği için karşı tarafın bize duyduğu o güveni zedeleyecek en ufak bir hareketimiz olmadığı için iki taraf da çok memnun. Hem kanunlarımıza riayet ediyoruz, devletimizin kurallarına tam olarak riayet ediyoruz.
Evet. Aslında her iki taraf değil. Devlete KDV'nizi verginizi ödüyorsunuz. Devlet bu konuda memnun. Diğer taraftan siz işinizi prensipli bir şekilde yapıyorsunuz. Herhangi bir kaçak göçek olmadan. Müstakbel müşteri adayları da bundan daha memnun. Çünkü daha fazla güven aşılamış oluyorsunuz. İşte markanın gücü de buradan gelmiş oluyor. Peki bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İhlas Yapı Satış ve Pazarlama Direktörü sevgili Mehmet Erhan Değerli'ye programımıza katıldığı için teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyorum. Bütün yayınlarınızda başarılar dilerim.
İnşallah bol satışlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, bol kazançlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Bu haftanın da sonuna geldik. Haftaya aynı gün ve aynı saatte görüşmek dileğiyle herkese iyi haftalar diliyoruz.